Şeker Offset Matbaa sabahın nabzını sunar. Şeker Offset Matbaa sabahın nabzını sunar.
8 Aralık Pazartesi sabahından, hafta başından hepinize günaydınlar diliyoruz. Bizler yine güncel ve sıcak haberle beraber sizlerin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi dünden, hafta sonundan bugüne ne değişip geliştiyse hepsini bu yayında sizlere aktaracağız. Yine hafta İrem Esma Kemer'le birlikte açıyoruz. Günaydın İrem, nasılsın?
Gayet iyiyiz. Yeni bir haftaya başladık ama bu hafta soğuk geçecek gibi duruyor.
Evet, maalesef.
Bakın evet gece başladı yağmur.
<laughs>
Çünkü yağmur sesine ben uyandım bu gece. Umarım hafta güzel geçer. Sen nasılsın?
İlk hafta nasıldı Aralık haftası? Kasım ayı için çok hızlı geçtiğini konuşmuştuk.
İlk hafta da aslında hızlı geçti. Güzeldi ilk hafta. Hem gündem olarak bakıldığında hem de normal olarak güzeldi. Umarım bu hafta da güzel geçer. Güzel başladık diyelim. Senin nasıl?
Kış kendini hissettirecek gibi görünüyor.
Evet.
Yavaş yavaş da benim bu haftadan itibaren modum düşecek gibi geliyor bana. Çünkü bu haftaya kadar gerçekten güzel geldik. Baharı, sonbaharı vesaire güzel idare ettik ama artık Aralık ayının gelmesiyle beraber, kışın kendini hissettirmesiyle beraber de yavaş yavaş herkes vaziyeti alacak. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Bugün belediye tarafında Doğu Yaka mevkiinde değil mi?
Hı hı.
Bir su kesintisi olacak.
Su kesintisi.
Havalar daha da fazla bozmadan hem altyapı çalışmaları, doğalgazdır, SASKİ'dir gibi gibi birçok çalışmalar da hızla devam ediyor. Günlerdir ilçenin doğu mevkisi, Doğu Yaka mevkisinde su kesintisi yaşanarak altyapı çalışmaları devam ediyor. Bununla alakalı yine gündemimizi de aktaracağız sizlere. Şimdi konu başlıklarımızı aktaralım, ardından detaylı bir şekilde de devam edeceğiz. Efendim Tekkeköy'den önemli ve güzel bir habere değineceğiz. Tekkeköy'de örnek proje hayata geçirildi diyeceğiz. Yine Güngör Bağ güven tazeledi. Biliyorsunuz ki Türkiye Eğitim Sen Samsun Birnoğlu Şube Başkanı. Bununla alakalı hafta sonu Olağan genel kurul toplantısı vardı. Orada da yine yapılan seçimle beraber de güven tazeledi. Ve yine köşe yazarlarımızdan Remzi Özkan'dan Erbaa'ya gelsen yar sürprizi çıktı. Hem Tokat için hem de bizler için gazetemiz adına da güzel bir çalışma oldu. Hem gazetemizin köşe yazarının böyle bir mecrada ulaşması ve aynı zamanda Tokat için de değişik bir çalışma olması da dikkat çekti. İlerleyen dakikalarda tüm detaylarıyla sizlerle olacak ve Çarşamba Spor devreyi 3 golle geçti. Bu hafta sonu deplasmanda Devrek'te karşılaştı Zonguldak takımıyla. Yine İrem her ne kadar 1-0 zaten ben skora alıştım dese de bu sefer skor değişik ama puan tablosu yine aynı kaldı. İlerleyen dakikalarda tüm detayları sizlerle olacak. Tekkeköy'e gidelim hemen hızlıca. Tekkeköy'de örnek proje hayata geçti. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde hayata geçirilen kapsamlı tarım projesi hem bölgenin üretim potansiyelini yükseltmeyi hem de üniversiteye başlayan kız öğrencilere kalıcı bir burs kaynağı oluşturmayı hedefliyor. Bakalım incirin olumlu yanlarına.
Samsun'un Tekkeköy ilçesinde, Orman İl Müdürlüğü ve Tekkeköy Belediyesi işbirliğiyle 100.000 dönümlük alana mor patlıcan inciri fidanları dikildi. Gelir getirici tür ağaçlandırması kapsamında yapılan proje, elde edilecek tüm gelirin üniversiteye başlayacak ihtiyaç sahibi kız öğrencilere burs olarak aktarılmasıyla dikkat çekiyor.
Biz burada Orman Bakanlığı ve Tekkeköy Belediyesi ortak protokolüyle aşağı yukarı 100 bin metrekare 100 dönüm çocuklarımıza, geleceğimize yatırım olsun diye Tekkeköy'ünde patenti olan mor patlıcan incir ağacı diktik. Bizim ilk başta bu hayali kurarken söylediğimiz bir söz vardı. Bir el tut, o el senin hayatını kurtarsın. İnşallah bugün burada diktiğimiz fideler, fidanlar yarın tutacağımız ellere, ihtiyaç sahibi kız çocuklarımıza üniversitede burs olarak dönecek diye düşünüyoruz. Biraz önce bölge müdürümüz de Orman Bölge Müdürümüz de söylediği gibi tam verimli hale geçtiğinde burada 30 milyon ve 40 milyon TL arasında bir bütçemiz olacak. İnşallah bu bütçeyle ihtiyaç sahibi çocuklarımıza, kız çocuklarımıza destek çıkacağız ve hayalimiz yerine gelecek. Tekkeköy Belediyesi ve Orman Bakanlığı olarak bir el tutacağız.
İnşallah tutar abi. Bir şey nasıl? Sezer.
Üretim şehri Samsun'da güzel bir projeye bugün hep birlikte şahitlik ediyoruz. Tekkeköy Belediye'mizle Orman Bölge Müdürlüğümüzün bir çalışması sonucu bu proje hayata geçirilmiş. Burada üretimden elde edilen gelir geleceğin üreticileri olacak kız çocuklarımıza burs olarak verilecek ve onların eğitimlerini rahat bir şekilde sürdürmeleri sağlanacak. Çok güzel bir sosyal proje. Ben emeğe geçen herkese teşekkür ediyor. Hayırlı olmasını diliyorum.
Burayla bütünleşsin. Güzel oldu. İnşallah.
Yaklaşık 100 dönümlük bir alan. Burası zamanında dikenli, çalılık, atıl durumdan boş bir ormanlık araziydi. Tekkeköy Belediye Başkanımızın bölgede mor patlıcan inciri dikme ile ilgili bir projesi olduğunu söyleyince biz de kendisine yardımcı olduk ve biz burayı gelir getirici tür ağaçlanması adı altında mor patlıcan inciri dikimini sağladık. İnşallah bu diktiğimiz incirler 5 yıl sonra tam randıman olarak meyve vermeye başladığında da yıllık ortalama 250 ton civarında bir rekolte bekliyoruz. Ve 2025 yılında da bölgedeki bu incirin kilosunun 200 TL civarında satıldığında düşünürsek bu hakikaten bugünkü rakamlarla bölge için yaklaşık yıllık 50 milyon TL civarında bir gelir demektir. Bu da hakikaten çok önemli. İnşallah bu tür projelerimiz bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bu proje Karadeniz bölgesinde şu ana kadar yapılan alan olarak en büyük proje.
Buradayız efendim.
Evet, fındık, kivi ve sonrasında da incirle beraber aslında atak yapılmaya başlanıyor. Her zaman bunu dile getiriyoruz her hasat zamanında. Samsun'un ovaları gerçekten çok bereketli bir ova. Özellikle Çarşamba ve Bafra bu konuda çok bereketli.
Bafra Ovası.
Tekkeköy'de bunun yanı sıra hemen bir atağa geçti incirle beraber. Umarım hedefledikleri rekolteye ve hedefledikleri o amaca ulaşabilirler.
Farklı yani Karadeniz için normalde Ege Akdeniz tarafında olduğu için incir bu taraf biraz farklı karşılayabilir.
Yani farklı.
Benim de evet garibime gitti ama hani artık Tekkeköy'de hani biraz hareketlenme ya da Çarşamba'nın, Bafra'nın hani bu farklı deneyimlerine bakarak mı yola çıktı bilmiyorum ama güzel tabii ki de bir olay bakıldığında. Sonuçta bir ekonomiye can, bir insanlara maddi güç, ekstradan gelir kaynağı vesaire. Umarım güzel olur. Dediğimiz gibi uğraştıklarına değer umarım. Hani tabii ki de illa bu incirin Ege'de ya da Akdeniz'de olacak diye bir şey yok. Farklı bir yerde de demek ki olabiliyormuş. En azından bunu göstermiş olurlar.
Denemek lazım, evet. Nasıl ejder meyvesi tropikal bir havada oluyorsa aynı şekilde burada da yetişebiliyor.
Yani aynen.
O mümkün olundu.
İncirin beni en çok büyüleyen noktalarından birisi de şu etbenleri oluyor ya küçük küçük. İncirin sütünün onu bir anda kurutması.
İyi mi geliyor? Hmm. Yok yani hiç öyle bir şeyim yok da.
Denemedin mi, duymadın mı hiç? Vücutta sonradan çıkan o etbenleri vardır ya.
Hı hı.
İncirin sütünü değdirdiğin anda orası anında kuruyor.
Allah Allah, bilmiyordum ben bunu.
Yani bir iki gün süresi belki vardır belki yoktur, anında kurutuyor. İncirin beni en çok büyüleyen yanı bu. Tabii çok yersen de dilde de yara bırakıyormuş. Orası da ayrı. Tabii kivi de aynı şekilde. Gerçekten incirde böyle tekrardan söylüyorum. En çok büyüleyen noktası da bunlardan biri olmuştu. Şimdi Samkart'a değinelim. Çarşamba için aslında önemli bir dönem. Bir ay olmuş mudur biz geçenki haberi yaptığımızda? 2 ay olmamıştır da sanki bir ay.
Yok, 2 ay olmadı ama tam tarihini ben de hatırlamıyorum ama
Ortalama bir ay oldu diyelim biz ona.
yani tabii bir aya yakın.
Efendim bir ay öncesinde Çarşamba halk otobüslerinden memnun musunuz diye orada bir çalışma gerçekleştirmiştik. Ne esnafımız ne de vatandaş memnundu. Evet, bunu halk istedi. Otobüslerin daha modernleşmesini, daha güzel bir sisteme geçmesini. Bunun ardından Büyükşehir'le beraber otobüsler yenilendi. Eski otobüsün küçüğü ama daha dijital ortamda gerçekleşen bir yolculuk meydana getirilecekti. Fakat 33 tane anlaşıldı. 7 tanesi şu an çarşambada aktif. Geçenki haberi özetliyorum. Geri kalan 27 tanesi de yavaş yavaş gelecekti. Ama tek bir 26 mı?
26 tane.
Tek bir sorun var ki vatandaşlar bir saat, yani çarşambadan Samsun'a gidene kadar ortalama bir saat bir zaman geçiriyorsunuz otobüste. Bir saat bir yolculuk yapılıyor. Ve süngerlerinden memnun olunmadığı, oturma konforunun iyi olmadığı, koridor arasının dar olduğu.
Ya aslında diğer otobüste de dar bakıldığında. Yani bence aynı darlıkta.
Bunun kadar dar değildi ya.
Ama yani ona da tek kişi yürüyor, bunda da tek kişi yürüyor. Yani bu darlık konusunda ben doğru bulmuyorum bu yorumu. Evet, koltukların rahatsızlığını belki doğru bulabiliriz. Yenisini hala ben deneyemedim. Hala da denk bana eskisi geldi.
Hı hı.
Hani dün kullandığımda ama ben koridor darlığını açıkçası bir farkını göremiyorum.
Yani bir tık daha dar geldi bana. Ya tabii göreceli bir kavramdır ama yine bir tık daha dar. Tabii arkadan ayakta yolcu durma yeri de alanı da var ama tabii oraya bir engelli vatandaşın geldiğine orada da yeriniz kısıtlanıyor. O haberi bu şekilde özetleyeyim ama yakın bir zamanda havuz sistemine geçilerek, yani Samkart sistemine geçilerek evet bir rahatlanacağı söylenmişti.
Artık bugün.
Hem yolcu alma açısından o kadar sıkışık olmayacağını havuz sistemine geçeceklerinden dolayı. Yani atıyorum bugün 10 bin lira kazanıldıysa 10 tane şoföre bölünecek o para. Ve artık çarşamba otobüslerine Samkart dönemi başlıyor.
Bu olay aslında araçlar dağıtılmasından bir 2-3 ay geçti araçlar dağıtıldığından beri. Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen Samsun Toplu Ulaşım Sistemi yani SATUS projesi kapsamında Çarşamba özel halk otobüslerinde SAMKart dönemi 8 Aralık Pazartesi günü itibariyle yani bugün itibariyle başlıyor. Geçiş sürecini vatandaşlar için kolaylaştırmak amacıyla 8-12 Aralık tarihleri arasında Çarşamba Özel Halk Otobüsleri Dernek binası önünde SAMKart başvuru noktası kurulacak. Başvuru noktasında kişiselleştirilmiş SAMKart başvuruları, SAMKart satış işlemleri, SAMKart bakiye yüklemeleri yapılabilecek. Vatandaşlar ayrıca ilçe genelindeki yetkili bayilerden tam SAMKart temin edebilecek ve kartlarına dolum gerçekleştirebilecekler. Samsun Büyükşehir Belediyesi şehir içi ulaşımı daha konforlu ve beklentileri karşılayabilir bir yapıya kavuşturmak amacıyla SATUS projesinin ilk etabını Çarşamba'da hayata geçirdiklerini, diğer ilçelerde de çalışmaların devam ettiğini açıkladı. Konuya ilişkin detaylı bilgi almak isteyen vatandaşlarsa Alo 153 Çözüm Merkezi üzerinden de bilgi sağlayabilecekler. Ne düşünüyorsun? Samkart'a geçilirse vatandaş ve esnaf biraz daha rahatlar mı?
Yani havuz sistemi olmasının güzel sebeplerinden biri, yani en önemli sebeplerinden biri artık hani şoför vatandaş müşteri peşinde koşmak zorunda kalmayacak.
Hı hı.
Çünkü onlar da kendince haklıydı. Otobüsüne ne kadar yolcu alırsa cebine o kadar para inecekti.
Tabii.
Ama şimdi bir yolcu da alsa, 30 yolcu da alsa sonuç aynı olacak. Bu yönden vatandaş için de iyi. Çünkü bu sefer bekliyoruz.
Dur kalk, dur kalk, sorun kalır.
Dur kalk bekliyoruz. Evet, otobüs sayısı azaldı. 100 otobüsten 33 otobüse düşüldü. Bakıldığında evet eskiden hani 100 otobüsün 100'ü de o gün çalışmıyordu. İşte ikiye bölünüyordu bunlar, çift sayılar, tek sayılar.
Tabii.
33'e düştü. Gene hani şeyleri bilmiyoruz ama işte kaç dakikada bir kalkacak, ne olacak? Hani aynı sistem gidecekse değişen tek şey dediğimiz gibi belki zamandan biraz fark eder. O da çok değil yani. Zaten 10 dakika maksimum fark edeceği bir zaman olduğunu düşünüyorum. Yeni otobüsü dediğim gibi deneyimleyemedim daha. Dedikleri gibi eğer koltukları rahatsızsa evet bu çok büyük bir sıkıntı. Ne olacak, ne bitecek bilmiyorum.
Üretim yapan firmayla aslında konuşup hani bu koltuk sorununu çözeceklerini aktarmıştı geçtiğimiz ay yaptığımız çalışmayla beraber oradaki esnaflar. Bunu dile getirmişlerdi. Bir de şunu söylediler. Vatandaş istedi, biz yaptık. 6 milyon lira para harcadık bu otobüslere. Diğer otobüsleri satamıyoruz. Geri de veremiyoruz. Kimisi karavana döndürecek. Kimisi de yani kenarda kalacak ya da satabilirse bayiye geri verecek ama sanmıyorum. Çünkü gerçekten 20 yıldır hizmet veren otobüsler çok da fazla.
Ya tabii ki de değişime ihtiyacı vardı ama doğru değişim önemli olan burada bakıldığında.
Evet, doğru değişimin bu olmadığını aslında tartışıyor şu an dışarıdaki vatandaş ya da yolculuk yapanlar. Bakalım, umarım daha da güzelleme gelir çünkü bir dönem daha 20 yıllık bir dönemin ardından sonrasında da böyle bir dönem daha çekmez diye düşünüyorum vatandaşlar. Şimdi devam edelim. <clears throat> Güngör Bağ güven tazeledi. Türk Eğitim Sen Samsun Bir Nolu Şube Başkanlığı 8. Olağan Genel Kurulu'nda mevcut Başkan Güngör Bağ güven tazeledi. Türk Eğitim Sen Samsun Bir Nolu Şube Başkanlığı'nın 8. Olağan Genel Kurulu 23 Nisan Ortaokulu Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurul, faaliyet ve denetim raporlarının delegelerinin onayına sunulmasıyla devam etti. Türk Eğitim Sen Samsun Bir Nolu Şube Başkanı Güngör Bağ konuşmasında sendikal çalışmalarına ilişkin bilgi verdi. Tek aday olarak seçime giren mevcut başkan Güngör Bağ yeniden şube başkanlığına seçildi. Kendisine de yeni döneminde de hayırlı uğurlu olsun ve başarılar diliyoruz. Şimdi bir de gazetemiz köşe yazarı Remzi Özkan'a değinelim. Erbaa'ya gelsen yar sürprizi geldi Remzi Özkan'dan. Gazetemiz köşe yazarı Remzi Özkan müzik alanındaki yeni çalışmasıyla dikkat çekti sizlerle.
Geldi bahar ayları, soğuk akar çayları, yeşil libas.
Gazetemizin köşe yazarı Remzi Özkan, müzik alanındaki üretkenliğini sürdürüyor. Daha önce de birçok söz ve beste çalışmasına imza atan Remzi Özkan, bu kez Erbaa'ya Gelsen Yar adlı şarkısıyla dinleyici karşısına çıktı. Sözleri gazetemiz köşe yazarı Remzi Özkan'a ait olan Erbaa'ya Gelsen Yar isimli şarkının bestesi ünlü müzisyen Suat Yıldırım tarafından yapıldı. Eserin ilk demo kaydı da sosyal medya hesaplarından yayımlanarak dinleyicilerin beğenisine sunuldu. Erbaa'ya Gelsen Yar'da hem sözleri hem melodisiyle Erbaa'nın kültürel dokusu ve yöresel hissiyatı müzikal bir dille aktarılıyor. Remzi Özkan'ın müzik alanındaki diğer çalışmalarıyla birlikte bu şarkının da yakın zamanda daha geniş kitlelere ulaşması bekleniyor.
Rinna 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 yar, Erbaa'ya gelsen yar, Erbaa'nın içinde gelip beni bulsan yar. Rinna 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 yar, baktım var çemenim var, yaprak sarması ile sana bir sürprizim var. Serin olur boğalı, küçük yayla civarı, gel düden de sayalım bu Gece yıldızları serin olur bu alı, küçük yayla civarı. Gel düden de sayalım bu gece yıldızları. Rinna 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 ya, Erbaa'ya gelsen ya, Erbaa'nın içinde gelip beni bulsan ya. Rinna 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 ya, batım var çemenim var, yaprak sarması ile sana bir sürprizim var. İçinde gelip beni bulsan yar, rinna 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 yar, batım var çemenim var, yaprak sarması ile sana bir sürprizim var.
Evet, şimdi geçelim Çarşamba Spor'a. Çarşamba Spor Devrek'i 3 golle geçti. Lider Çarşamba Spor Devrek Belediyespor'u 3 golle geçerek galip oldu. Çarşamba Spor dün Devrek Spor ile deplasmanda karşılaştı. Devrek ilçe stadında oynanan karşılaşmada Çarşamba Spor hem kritik bir galibiyet aldı hem de liderlik koltuğunu korudu. Alınan galibiyetle Çarşamba Spor puanını 24'e çıkardı. Evet, Yağmur'un dediği gibi <laughs> maç skoru sürekli 1-0 1-0, artık geçen hafta da tahmin ettim, dedim ki 1-0 ediyorum artık, hani bıraktım ben bu işi diye. Sonunda bir farklı bir skor gerçekleşti. Evet, tabii ki de yenmelerine seviniyoruz. Hala daha şampiyonluğu koruyorlar, liderliği. Umarım tüm sezon da böyle devam eder. Bu maçı, bu tarz maçı işte bu hafta sonunda Çarşamba Spor burada oynayacak. Bu tarz golleri, bu heyecanı aslında burada da kendi sahamızda da istiyoruz. Çünkü biz de o zaman çok heyecanlanıyoruz. Daha keyifli geçiyor maç bizim için.
Ya çok gol daha güzel oluyor açıkçası.
Aynen.
Başka da bir gündem kalmadı. Şu anlık bizden bu kadar diyeceğiz. Bir de dün Van'da 4.2 büyüklüğünde deprem olmuş. En son baktığım araştırmalara göre hani herhangi bir can kaybı ya da herhangi bir yıkım yoktu. Tabii ki vatandaşlar bir korkmuş, fazla korkmuşlar. Çevre illerden de hissedilmiş ama 4.2 bazılarına çok büyük, bazılarına çok küçük gelebiliyor.
Ya evet, sayı olarak baktığınızda çok standart bir sayı gibi duruyor ama insanlar artık bu deprem olayından, ne yazık ki bu 2 yıl önceki yaşanan depremden sonra Yani Van'da da yıllar önce, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Evet. Maalesef. Kesinlikle.
Ben o zaman ortaokulda, ilkokuldaydım.
Hatırlamıyorum da oradaki yıkımın büyüklüğünü evet biliyorum.
Evet, ilkokuldaydım. Hani Van da böyle bir tehlikeyi zamanında çok büyük bir şekilde yaşadı. O yüzden hani korku daha kötü oluyor. Sabah ben evde sallandım ama neyden sallandım bilmiyorum. Yani güzel bir sallandım hissettim ama sokaktan geçen tırın sallanması mı, normal bir deprem sallanması.
Bazen onlar da çok aldatıyor ya.
Evet, bayağı güzel bir sallandım ve böyle bekledim sakince ama deprem değildir diye düşünüyorum. Olsa bilirdik diye de.
Umarım duyardık herhalde. Söylemek istediğin son olarak başka bir şey yok.
Yok.
Teşekkür ediyorum. Efendim bizler haftayı bu şekilde açtık. Umarım tüm hafta bu şekilde güzel ve sıcak haberlerimizle geçer. Hafta başından şöyle güzel dileklerimizle kapatalım. Yavaş yavaş yeni yıla giriyoruz. Herkes evlerine çam ağaçlarını kurmaya başladı aslında. Kaç gündür sosyal medya hikayelerimde bunları görüyorum. Herkes bir çam ağacı süslemesi gerçekleştiriyor. Hiçbir zaman çam ağacı süsleme gibi bir heyecanım olmadı ama bana o görüntü çok hoş, çok güzel geliyor aslında. Ben bir de böyle ince işlerle uğraşmayı sevmediğim için beni çok çekmiyor kendisine.
Sen al, ben sana kurarım.
<laughs> Senin için şeydesin, stres atma konusunda İrem.
Evet, ben bana stres atacak şeyler bul. <laughs>
Umarım bu haftayla beraber beklediğiniz ne haber varsa gelir. Heyecan duyduğunuz, heyecanınızla havada uçtuğunuz bir hafta olur. Borcunuz varsa bitirdiğiniz, şifa arıyorsanız şifasını bulduğunuz, derdinizin varsa dermanını bulduğunuz bir hafta olmasını diliyorum. Tabii bunun yanı sıra da hepinize bol bereketli, mutlu, huzurlu da bir hafta diliyorum. Umarım tüm haftanız böyle geçer. Sendromsuz da bir pazartesi diliyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın sabah yine saatler 9'u gösterdiğinde biz burada olacağız. Sizleri de aynı saatte ekran başına bekliyoruz. Yarına kadar bizimle ve sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz.
Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sundu.